Merhabalar 2. sınıf öğrencileri. Bugün sizlerle birlikte 2. sınıf matematikte kesirler konusunu işleyeceğiz. Bakalım kesirler konusunda neler varmış, yeni neler öğreneceğiz. İsterseniz başlayalım. 2. sınıf matematik kesirler konumuz. Evet, şimdi bütün nedir? Bir bütün nedir? İlk önce ondan bahsedeceğiz. Parçalanmamış olana bütün denir. Her varlığın kendisi bir bütündür. Yani bu bütündür. Parçalanmamıştır, bir bütündür. Bu gördüğümüz kağıt da nedir? Bir bütündür. Çünkü daha parçalanmamış. Şimdi görüyorsunuz bütün simit. Mesela okul kantinden alıyorsunuzdur veyahut da evde alıyorsunuzdur veya da ekmek alıyorsunuzdur. O ilk önce bütün oluyor, ne yapıyoruz? Ondan sonra daha sonra parçalıyoruz. Parçalanmamış haline bütün diyoruz çocuklar. Bakın parçalanmamış hali bütün. Şu an benim elimde gördüğünüz bu kağıtta ne? Parçalanmamış hali ve bir bütün. Bütünü anladık diye düşünüyorum. Bakın görüyorsunuz burada parçalanmamış bir dikdörtgensel bölge görüyorsunuz. Bir tane daire bütün, bir de simit var bütün. Peki bir de ne var? Yarım var. Bir bütünü ben iki eş parçaya ayırırsam bu parçaların her birine ben yarım diyorum. Bakın. Bir bütünü iki eş parçaya ayırdığımızda her bir parçaya yarım denir. Yani burada bir bütün elma vardı. Bunu ne yapmışız? Ortadan kesmişiz. İki tane ne elde ettik? Yarım elde ettik. İki tane yarım ne yapıyor? Bir bütün ediyor. Yani bir diğer ifadeyle de bir bütün iki yarım eder. Bakın bu bütün elmayı da ikiye böldük. İki tane yarımımız oluştu. İsterseniz biraz önceki kağıtla da göstereyim. Bu ne var? Bir bütün kağıtı değil mi sevgili öğrenciler? Şimdi bu kağıdı geri dönüşüme atacağız zaten. Geri dönüşüme atmadan önce de konuyu anlatırken ne yapalım size daha net gösterelim. Şimdi bu ilk önce bir bütündü. Bakın bir bütün. Ben şimdi bunu tam ortadan ikiye ayırdım. Gördünüz değil mi? Tam ortadan ikiye ayırdım. Ve ne yapacağım bakın. Şimdi bunu böyle kestiğimizde ne oldu? Biraz önce bir bütündü. Şimdi iki tane yarım olmuş oldu. Bir bütün iki yarım edermiş. Bunu öğrendik değil mi? İsterseniz geçelim. Peki çeyrek. Bir bütünü 4 eş parçaya ayırdığımızda 4 eş parçadan her birine çeyrek diyoruz. Bakın şöyle bir kare olduğunda varsayalım. Burada daire yapmış, bakın ne yapmış? 4 eş parçaya bölmüş. Her biri bir tane çeyrek. Bir tane karem var benim. Bunu ben 4 eşit parçaya ayırdığımda her bir parçam ne olacak? Her bir parçası, şu gördüğünüz parçaların her bireri bana neyi gösteriyor? Çeyreği ifade ediyor sevgili öğrenciler. Her biri çeyreği ifade ediyor. Ne yaptık? 4'e böldük ve her biri ne yaptı? Bize bir çeyreği ifade etti. Bakın bir karpuz var. Karpuzu ne yapmışlar?
4 eş parçaya bölmüşler. Bu her bir parça neydi? Çeyrekti. 1, 2, 3, 4 tane çeyrek ne yaptı? Bir bütün elde etmiş olduk. Neymiş? Bir bütün 4 çeyrek edermiş. Bunu unutmuyorsunuz. Neymiş? Bir bütün 4 çeyrek edermiş. İsterseniz onu da gösterelim. Şimdi elimde benim bir bütün kağıdım var. Ben bunu ne yaptım? İlk önce şöyle tam ikiye böldüm. İkiye böldüğümüzde neydi? Yarımdı. Ama çeyrek elde etmek için ne yapmam lazım? 4 eşit parçaya bölmem lazım. Bir daha katladım. Bakalım ne olacak? Şimdi ilk önce bir bütündü değil mi? Şöyle bütündü. Yarım yaptık. Sonra bir daha katladık. Bakarsanız zaten kağıdın da 4 eş parçaya ayrıldığını ne yapacaksınız? Göreceksiniz. Gördük mü? Bakın. Bir bütünü 4 eş parçaya böldüğümüzde ne oldu? Ne elde etmiş olduk? Bakın 4'te 1'i ne oldu? Bir çeyrek elde etmiş olduk. Yani bir bütünü 4 eş parçaya bölerseniz ne yapıyorsunuz? Bir çeyrek elde ediyorsunuz sevgili öğrenciler. Ve burada unutmamam gereken bir nokta var. O da ne? Şu. Şekili parçalara ayırırken eşit parçalamalıyız. Mesela bakın burada da parçalamışlar. Ama bu şekilde bakın eşit parçalamışlar. O yüzden burada ben buradaki parçaları ben ne diyemem? Çeyrek diyemem. Biraz önce benim yaptığımda ne? Hepsi bakın eşit. Eşit olduğu için ben bunlara çeyrek diyebilirim. Ama eşit olmazsa çeyrek diyemeyiz. Ve kesir de oluşturmaz. Çünkü neden? Çünkü eşit parçalara bölünmemiş parçalar eşit değildir ve ne yapmaz? Kesir oluşturmaz. Mutlaka eşit şekilde bölmemiz gerekiyor. Evet, çeyrek de buydu. Umarım anlatabilmişimdir. Devam edelim. Şimdi bakın 4 eş parçaya bölünmüş. Şurası nedir? Bana neye gösterir? Çeyreği gösterdim. Bakın çeyrek. Bütün diyor. Bütünde ne olacak? Tamamı şöyle taranlı. Bu bütün. Yarım. Yarımda da ne yapıyoruz? Yarısını taramış oluyoruz. Bu da yarım. Şimdi diyor ki bize siz de defteriniz kaleminiz varsa veyahut da kağıdınız yanınızda varsa siz de deneyebilirsiniz. Videoyu durdurun. Üçgeni, daireyi ve dikdörtgeni çizin. Daha sonra bunları ne yapalım? Birlikte boyayalım mı derseniz. İsterseniz siz şimdi koşun kağıdınızı kaleminizi alın. Durdurun. Daha sonra yaptıktan sonra beni izlemeye devam edersiniz. Yarım nasıl çizilmiş acaba? Bütün nasıl çizilmiş? Çeyrek nasıl çizilmiş? Evet, siz videoyu durdurun ve ben devam ediyorum. Yaptıktan sonra ama kontrol edin doğru mu diye. Şimdi yarım nasıl olacak? Yarım tam ortadan ikiye bölünmesi lazım. Bunu şöyle ikiye böldüğümde şu şekilde yarım olarak gösterebilirim. Gösteririm. Bütün dediğimizde yukarıda da göstermiştik. Tamamının olması lazım. Tamamının taranması lazım. Şöyle siz taşırmadan boyarsınız da ben taşırdım. Taşırmadan boyarsanız daha güzel oluyor. Şimdi bu da bir bütün. Tamam boyandı. Çeyrek dediğimizde neydi? 4 eş parçaya bölünmesi gerekiyordu. Bakın ikiye böldüm. Sonra bir daha böldüm ve 4'te 1 neydi? Çeyrek. Eşit olmasına dikkat edin. Dedikten sonra gelelim bakalım. Burada ne görüyorsunuz? Yarım görüyorsunuz değil mi? Evet. Peki ben bu yarım kesirle nasıl göstereceğim? Şimdi biz buraya payda diyoruz. Kesiri yazarken şuraya alt kısma payda. Şuna kesir çizgisi diyoruz. Üsttekine de pay diyoruz. Peki pay ne demek? Payda ne demek? Ben ilk önce paydadan başlamak istiyorum. Payda bir bütünün kaç eş parçaya bölündüğünü gösterir. Bunu kaç eş parçaya bölmüşüz? 1, 2. Bak ne yaptık? Kaç eş parçaya bölündüğünü burasıyla gösterdik. 2 eş parçaya bölünmüş. Pay ne peki? Pay bir bütünden kaç parça alındığını gösterir. Bir bütünden alınan eş parçayı gösterir. 2'ye bölünmüştü. Taranan kısım alınır her zaman. Hangisi? Kaç tane taranmış? Bir tane. O da nerede? Burada bakın. Pay kısmına tarananı, paydaya kaç eş parçaya bölündüğünü yazıyoruz. Bunun okunuşu nasıl olacak peki? 1 bölü 2 diye okuyabiliriz ya da 2'de 1 diye okuyabiliriz. Bunu birazdan yine göreceğiz. Umarım anlaşılmıştır. Devam edelim. Aa, boş sayfa. Evet, devam edelim. Evet. Yarımı anlatmıştık ama bir daha bir tekrar edelim. Yarım neydi? Yarım bir bütün iki eş parçaya bölünüp bir parçasını almaktı. Bunu kesir sayısı ile şöyle ifade ederiz. Biraz önce ifade etmiştik. Bakın iki eş parça bölünmüş. Paydaya 2. Bir tanesi alınmış. O da buraya. 1 bölü 2 veyahut da 2'de 1 diye okuyoruz. Çeyrek neydi? Bir bütünün 4 eş parçaya bölünüp bir parçasını almaktı. Bunu da kesir sayısı ile şöyle ifade ediyoruz. Yukarıdakinden örnek alabilirsiniz. 1 bölü 4. Bakın 1 bölü 4. Veyahut da paydadan okumaya başlıyoruz. 4'te 1. 4'te 1 derken 4 parçaya bölünmüş, bir tanesi alınmış. 1 bölü 4 derken 4 parçanın biri alınmış. Yine aynı şeyi ifade ediyor. Değişen bir şey yok. Gelelim bakalım aşağıya inelim. Aşağıda yarımlar görüyoruz ama farklı bu yarımlar biraz sanki. Şimdi iki parçaya bölünmüş, bir tanesi almış. 2'nin yarısı 1 midir? 1'dir değil mi? 2'nin yarısı 1'dir. Bu bir yarımı gösterir. 1 bölü 2 bakın. Yarısı taranmış. Şimdi bu 4 parçaya bölünmüş. 4 parçaya bölünüp bir tanesi alınan neydi? Çeyrekti. Ama burada ne yapmış bakın? 2 parça birden almış. Yani aslında yine yarısını almış. Bakın değişen bir şey var mı? Yok. Sadece 4 parçaya bölmüş. Bu sefer ikisini almış. Bu da ne ifade ediyor? Yarım ifade ediyor. Yani 2 bölü 4 de nedir? O da bir yarımdır. Gelin bir diğerine bakın. Bunu da bu sefer ne yapmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6 eş parçaya ayırmış. Kaçını almış? 1, 2, 3 parçasını almış. Bu 3 parçası da ne? Aslında bir yarım ifade ediyor değil mi? 3 bölü 6 neymiş? Yarımmış sevgili öğrenciler. Bunu ne yapmıyoruz? Sakın ama sakın unutmuyoruz. Yani 10 parça olsaydı, 5 parçasını almış olsaydı bu da ne olacaktı? Yine yarımı ifade edecekti bize. Diyelim ve devam edelim. Bakın.
4 eş parçaya bölmüş, bir tanesini almış. 1 bölü 4 bu neydi? Çeyrek. Bu sefer farklı bir şekilde yapmış. Bakın aslında şöyle 1, 2, 3, 4 beraber sayalım. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 eş parçaya bölmüş. Kaçını almış? 4 tanesini. Bakın şuraya almış. Yani şöyle büyük bir şekilde olduğunu düşünseniz ve şu parçalara bölünmediğini düşünürsek 1, 2, 3, 4 parçaya bölünmüş. Bir tanesini almış. Yani 4 parçanın bir parçası neydi? Çeyrekti. O zaman 4 bölü 16'da neymiş? Bir çeyrek ifade ediyormuş bize. Dedikten sonra alıştırmamız var. Videoyu durdurup aşağıdaki alıştırmaları defterinizde yapıp daha sonra videoyu devam ettirerek hangilerini doğru yaptığınızı görebilirsiniz. Ben inanıyorum ki hepsini doğru yapmışsınızdır. Diyelim durdurun videoyu, siz yapın, sonra devam edin. Bakalım ne yapmışız. Evet, ben devam ediyorum. İki parçaya bölünmüş, bir parçası alınmış. Diyor ki soruda aşağıdaki modellerin altına bütün, yarım, çeyrek ifadelerinden uygun olanı yazınız. İki parçaya bölünmüş, bir parçası alındıysa bu nedir? Yarımdır. Bravo size, hepiniz doğru yapmışsınız. Burada ne yapmış? 4 eş parçaya bölmüş. 1, 2, 3, 4 eş parçaya bölmüş. Bir tanesini almış. Bu da nedir? Çeyrektir. Evet, siz süpersiniz. Bakın bir parça tamamını boyamış. Nedir? Bütündür. Bütündür değil mi? Evet, duyuyorum size. Şimdi 4 eş parçaya ayrılmış ama dikkat edelim. Kaç tanesini boyamış? 1, 2. Bakın tam yarısı değil mi? Bak burası da yarım, burası da yarım. Bakın bu yarım. 4 parçayı görünce sakın çeyrek yazmayın. Gelelim buraya. 1, 2, 3, 4 parçaya bölünmüş. Bir tanesi alınmış. Evet, bu 4 parçanın bir tanesi olunca ne oluyordu? Çeyrek oluyordu. Bu da çeyrek. Gelelim buna. Bir parça ve tamamını boyamış. Bu nedir? Tamamını taramış. Bütündür. Yani hiç parçalanmamış. Hiç parçalanmadıysa bütün. Bakın bütünleri görüyor musunuz? Hiç parçalanmamış. Parçalanırsa bir kesir yarım, çeyrek gibi ifadeler alabiliyor. Evet, dersimiz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.